Merhaba Şebnem, nasılsın?
İyiyim Nesteren'cim. Ee, bu zor günlerde sağlıkla kalmaya çalıştığımız ve evde kaldığımız e, günlerdeyiz.
Hı hı, evet.
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Yani tedbirlerimizi alıyoruz, önlemlerimizi alıyoruz. Hani panik olmadan bu süreci geçirmeye çalışıyoruz hep birlikte.
Hı hı.
Ee, kısaca kendinden bahsedebilir misin başlamadan önce?
Ee, ben uzman klinik psikolog Şebnem Yüksel. Ee, aynı zamanda çift ve aile terapistiyim. E, lisans eğitimimi Boğaziçi Psikoloji Bölümünden e, aldım. Yüksek lisans ve doktora eğitimimi Doğuş Üniversitesi Klinik Psikoloji alanında tam, tamamladım. Yaklaşık on on iki senedir de e, çocuk, ergen, yetişkin ve çift ailelerle çalışmalarımı sürdürüyorum. E, aldığım çift ve aile terapisi eğitimi e, satir dönüşümsel sistemik terapi modeli üzerine olduğu için daha çok o yaklaşımla e, çalışmalarıma devam ediyorum.
Hı hı. Çok teşekkürler. Ee, şimdi bu süreç içerisinde yani çoğu birey evin içerisinde oluyor, bazıları işe gidiyorlar, geliyorlar. Ama en ön planda olanlar sağlık çalışanlarımız. Sağlık çalışanlarımıza psikolojik olarak kendilerini dengede tutmaları için neler tavsiye edebilirsin, neler önerebilirsin?
Hı hı. E, şimdi şöyle söyleyeyim, e, belki bazen onlara biraz e, seslenerek de e, konuşuyor olacağım.
Hı hı.
E, beni dinliyorlarsa e, onlara bunları aktarabilmeyi çok isterim açıkçası. E, öncelikle e, ben şuna çok eminim ki e, şu anda yoğun bakımda özellikle e, çalışan sağlık çalışanlarımız, e, şu anda e, Covid için ilan edilen hastanelerde çok e, yoğun çalışan tüm sağlık çalışanlarımız e, canla başla ellerinden gelenin en iyisini yaparak çok yoğun bir mücadele veriyorlar. E, bizler onları alkışlarken hem onları hem ailelerini alkışlıyoruz. E, ve öncelikle bilmelerini isterim ki verdikleri emek, çaba, e, tüm bu kahramanlık, e, çünkü bu benim gözümde bir kahramanlık aynı zamanda.
Hı hı.
Bunu fark ettiğimizi, bunu takdir ettiğimizi, buna çok minnet ettiğimizi, şükranlıkla dolu hissettiğimizi ve çok teşekkür ettiğimizi bilmelerini isterim. Onları sanırım şunları hatırlatmak isterim en temelinde. Kolay bir eğitim hayatından geçmediler zaten. Ve benim çoğu tanıdığım ve çalıştığım sağlık çalışanı daha o eğitim hayatlarında çok dayanıklı, çok sabırlı, dirayetli, üretken, çalışkan ve pes etmeyen bir yan, güçlü bir yan, güçlü bir donanımı edindiler zaten ve bugün bizler için sahada çalışıyorlar. Öncelikle onlardan en büyük ricam gerçekten bu potansiyellerini ve bu güçlü yanlarını fark edip bunları takdir etmeleri.
Ee, belki de bu güçlü yana da zaten sahip oldukları için bu mesleği seçtiler.
Hı hı.
E, hepsinin de gönlünde başkalarına fayda vermeye, başkalarına yarar sağlama niyeti var. E, ve bu niyetle şu anda e, hepimiz için çalışıyorlar. Tabii ki en büyük temennim onların güvenli şartlarda çalışıyor olmaları. Hani bir örnek vardır, hep uçakta da söylerler. Önce maskeyi kendine tak ki sonrasında yanındakine maskeyi takabil diye.
Bakalım. Hı hı.
Ee, benim onlardan bu süreçte aslında daha dengede kalıp daha kendilerini güvende hissedebilmeleri için de en büyük ricam olabildiğince güvenli bir ortamda çalışabilmeleri için birinci şart için önce mücadele etmeleri. Çünkü gerçekten bazı teknik donanımlara önce kendi sağlıklarını korumaları için çok ihtiyaçları var. Ve bu birinci şart.
Hı hı.
Güvende hissetmeden çalışmaları tabii ki onları çok endişelendirir ve tabii ki çok korkutur. Bu çok anlaşılır ve bizler de daha fazla sağlık çalışanı kaybetmek de istemiyoruz. Çünkü bu zor süreçlerde çok değerli sağlık çalışanlarımızı da kaybettiğimiz, bunun da üzüntüsünü yürekten yaşadığımız günler ve bunların olmasını gerçekten dilemiyoruz da. O yüzden benim onlardan, onlara en büyük tavsiyem bu. Bir diğer şey, şunu gözlemliyorum ve gerçekten çok saygı duyuyorum. Tabii ki güçlü kalmaya, dayanmaya ve şu anda bir nevi bir savaş alanında mücadele ettikleri için çokça fazla ayakları üzerinde her şeye yetişir halde çok güçlü olmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Saatlerce nöbet tutuyorlar ve saatlerce nöbet tuttuktan sonra birkaç saat uykuyla tekrar işlerinin başına geçmeye çalışıyorlar. Ee, ama lütfen e, insan olduklarını ve insan oldukları için de bazen belki o nöbet arasında yaşadıkları o yoğun stres, bunalmışlık ve sıkı, sıkışmışlık duygusuyla ağlamaya ihtiyaçları varsa bu ihtiyaçlarını hatırlayabilmelerini ve duyabilmelerini istiyorum.
Hı hı.
Korkmasınlar, dağılmayacaklar ruhsal olarak. Ben birçok hemşire ve birçok doktora şahit oluyorum şu anda. Belki de o nöbet aralarında evet önce e, hastalara yetişemedikleri için, çok yorgun ve tükenmiş hissettikleri için, bazen gerçekten ne yapacaklarını bilemedikleri ve çaresiz hissettikleri için önce o gözyaşları akıyor. Belki o gözyaşlarını ekipçe paylaşıyorlar. Çünkü aynı zorlukta e, bazen bir ekiple e, beraber oluyorlar.
Hı hı.
E, bunun çok insani.
A- aynı hani trende gibi değil mi? Aynı kader aslında. Hı hı.
Aynen öyle. Aynı trende, aynı kaderde olmak gibi. Onlar e, çok bence ortak bir niyeti, hedefi paylaşıyorlar şu anda.
Hı hı.
E, lütfen o duyguları yaşamaya izin versinler kendilerine. Çünkü sonrasında e, o kadar e, dayanıklı ve özverili bir yanları var ki o gözyaşlarını silip o sahaya çıkıp zaten mücadele etmeye devam ediyorlar.
Hı hı.
Bazen şöyle bir endişeleri oluyor. Ne kadar daha dayanabilirim, ne kadar daha sürdürebilirim diye. E, bu bence çok insani bir e, endişe ve çok insani de bir sor, sorgulama hali. E, belki o yüzden o minik molalarda e, kendi ihtiyaçlarına odaklanmaları gerekecek. Yani öyle ki evet belki on beş dakika bir kahve içip bir müzik dinleyip hiçbir şey düşünmemelerine çok ihtiyaç var.
Hı hı.
Belki e, o duşta, banyoda biraz daha fazla kalıp, biraz gözlerini kapatıp daha meditatif bir şeylerle temas halinde olmaya, daha derin nefes alıp e, biraz kendileriyle kalmaya ihtiyaçları olacak ve bunu karşılayacaklar. Belki yirmi dakika, yirmi beş dakika süren kısa da olsa bir diziyi telefonlarından belki yoldayken izleyecekler, bir gülümseyecekler. Yaşam, hayat yine de güzel deyip o yaşama arzusu, hayatla olan bağlarını tazeleyip belki o an enerjilerini yükseltecekler.
Hı hı. Hı.
E, ama onlardan ricam her türlü kaosa rağmen lütfen kendilerine neye ihtiyaçları olduğunu sormayı ihmal etmesinler.
Hı hı.
Yeri geldiğinde bu bir ağlamak, belki duyguları paylaşmak, belki bir arkadaşı arayıp ne olur beni dinle, çok zordayım diyebilmek ve o sesi duyurabilmek, bu haykırışta bulunabilmek ve yeri geldiğinde tabii ki bir süper kahraman değil, her şeye rağmen bir insan oldukları gerçeğiyle de çok temas halinde olup o ihtiyaçları bir nebze karşılayabilmek çok kıymetli bence. Gerçekten departmanlara göre değişkenlik gösterse de şu anda birebir E, tabii ki teşhis almış kişilerle çalışmayan doktorlar bile tetikte bekliyorlar. Ne zaman bizi de sahaya ve göreve dahil edecekler diye. E, ve bu tetiktelikle şimdiden hayatlarını planlamaya, düzenlemeye ve ona göre önlemler almaya ve kendilerini hazırlamaya başladılar. Ama henüz sahaya çağrılmadılarsa, yangın yerine çağrılmadılarsa lütfen kendi öz bakımlarına e, dikkat etmeye, şimdiki anı yaşamaya ve henüz o sahaya çağrılmadılarsa da en azından sahaya çağrılana kadarki süreçte kendilerini dinlendirmeye özen göstersinler açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Şebnem. Çok güzel böyle özetledin. Ee,
Ee, çok minik bir şey daha katıyor olacağım.
tabii ki.
Ee, şimdi bir yandan e, tabii ki sağlık çalışanlarıyla ilgili e, şöyle bir endişe de e, duyuyorum e, ve e, bunu da çok bilmeye ihtiyaçları olduğuna da eminim.
Sağlık çalışanları hem sahada yangın yerinde olanlar hem de çağrılmayı bekleyenler biraz çocuklarına veda ettikleri bir süreçte kimileri.
Hı hı. Aile ilişkileri.
Çocuklarını aynen öyle, belki il dışında olabilecek de olsa, uzakta da olsa bazı büyük ailelerinin, akrabalarının yanına yolladı kimi çoktan.
Hı hı.
Ya da bazı sağlık çalışanları hep birlikte bir yaşanacak bir ortam kiralayıp ya da oluşturup e, ailelerinden uzakta, ailelerini e, virüsten koruma pahasına ailelerinden izole ettiler kendilerini e, ve çocukları için endişeliler.
Hı hı.
E, çünkü e, bence şunu hatırlamalıyız. E, geçenlerde hatta ben de e, bunu sosyal medyada paylaşma ihtiyacı duydum. Biz sağlık çalışanlarımızı alkışlarken e, onların bu kahramanlıklarında onlara eşlik eden kahraman çocuklarını da alkışlamalıyız bence yürekten.
Hı hı.
E, çünkü aynı dayanıklılığı, aynı sabrı, e, aynı dirayeti onların çocukları da şu anda göstermeye çalışıyor.
Hı hı.
E, ve o çocuklar annelerinden babalarından ayrı kaldıklarında kimi zaman çok hüzünlüler, ağlamaklılar, çok özledim diye ağlayarak telefon açıyorlar. Kimi zaman anne baba sen de virüs kapar mısın, sana da bir şey olur mu diye çok kaygılılar ve iyi bir şeyler duymaya çok ihtiyaçları var.
Hı hı.
E, kimi zaman da belki kendi kabuklarındalar, duygularını pek paylaşmıyorlar, sessizleşiyorlar.
Hı hı.
E, ama bazen de tabii ki bence onlar kadar güçlü çocukları da normal hayata, hatta eğitim hayatlarına da devam etmeye, kaldıkları ailenin düzenine alışmaya, tutunmaya ve bu sürecin geçeceğine dair umutlarını canlı tutmaya çalışıyorlar.
Devam ediyorlar. Hı hı.
E, benim sağlık çalışanlarına şöyle bir tavsiyem var en temelinde. E, lütfen çocuklarınızla e, bağlantıda kalın, onların üzüntülerini, endişelerini dile getirmelerine izin verin. E, onların karşısında yutkunarak dişinizi sıkmak yerine o gözyaşları gerçekten o anda e, kontrol edilemiyorsa ve tabii ki akmak istiyorsa buna da izin verip aynı üzüntüyü paylaşıyoruz, aynı özlemi paylaşıyoruz. Evet haklısın, ben de senin yerinde olsam bu endişeleri paylaşabilirdim, hissedebilirdim.
Hı hı.
Benim de bazen endişelerim oluyor ama bunlar geçecek. Biz bu günleri sonra bir anı olarak hatırlayacağız. Umudumuzu kaybetmemeliyiz seninle diyerek, yani o üzüntü ve acıyı yine umut ve inançla taşıyabilmek ve çocuklarımızla da bunları dile getirebilmeleri için bir alan yaratabilmek gerekiyor.
Hı hı.
Bence her üzüntü ve acı içinde umut bir noktada gerçekten inanç olduğu zaman daha taşınılabilirse.
E, ve biliyorum çok yoğunlar, uyumaya bile fırsatları olmuyor ama belki bir dakikalık çocuklarına sevdikleri şarkıyı söyledikleri bir videoyu çocuklarına ulaştırmaları, belki çocuklarına yaptıkları bir resmi, e, fotoğrafını çekip ona seni unutmuyorum, seni özlüyorum ve sana bir resim yaptım deyip o resmi yollamaları.
Hı hı. <unintelligible> Hı hı.
E, belki çocuklarına sürpriz evden e, unuttukları ya da onlardan kalan e, bir şeyi ya da aralarındaki belki o ritüellerden de tanıdık e, bir nesneyi, bir sembolü belki kargolamaları.
Hı hı.
Ama bir şekilde bağlantıda kalarak, iletişim kurarak e, bu sürecin geçeceğine olan inançla e, çocuklarıyla iletişimde kalmaları çok önemli. E, umutla e, kalalım lütfen iletişimde. Hem kendimizle hem çocuklarımızla e, umutla kalalım. Ama tüm duygularımızı izin vererek, e, tüm duygularımızı kucaklayarak ve bunların çok insani olduğunu da kabul ederek.
Hı hı. Yani onu biriktirmeyip aslında yaşayarak, değil mi? Duygularımıza sahip çıkarak.
Aynen öyle.
Hı hı. Evet.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler Şebnem. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. E, Linda Graham'le bir video yapmıştım.
Rica ederim.
Linda Graham orada e, sanal sarılmadan bahsetmişti. Sanal sarıl-, sarıldığımız zaman da yine vücut oksitosin salgılıyormuş.
Hı hı.
E, sağlık çalışanları da belki çocuklarıyla, aileleriyle böyle sanal sarılma yapabilirler. Sarılıyorum şimdi sana diye. Ya da şöyle yapabilirler <laughs> belki.
Hı hı.
E, bunların da bayağı etkisi, işlevler, işlevselliği olduğundan bahsetmişti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eee, bazen belki bazı anıları da, eee, hatırlamak iyi olabilir.
E, sonra
Yani belki, hani, eee, insanın aslında kendine sarılabilme yetisi de var. Bilmiyorum görülüyor muyum ama hani gerçekten, eee, belki şöyle bir şey gibi, yani ekranda bunu yapıp sen de böyle yap.
Değil mi? Evet, şöyle. <chuckles> Evet. Hı hı.
İşte hatırlıyor musun şuraya gittiğimizde ben sana sıkıca sarılıp öpmüştüm. Şimdi kendine öyle bir sıkıca sarıl ki benim sana sarıldığım gibi olsun, olur mu?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben sana öyle sarılıyordum. İyice bunu hissedelim. Ben de şimdi kendime sarılıyorum, sen bana sarılıyormuşçasına deyip aynen senin dediğin yola çok benzer bir şekilde, e, o sarılmayı, e, onu belki tensel olarak da hissetmeyi, e, çok hatırlamak, e, o duygulara tutunmak gerekiyor.
Hı hı. Güzel bir oldu. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederim Şebnem. Çok kıymetliydi paylaştıkların.
Rica ederim.
Sağlık çalışanlarımız da bizim için çok kıymetli ve çok, e, hoş bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim. Umarım kısa sürede bugünler geçer, biter.
Rica ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
<chuckles> Peki.
Aynen öyle. Hı hı.
Çok sağ ol.
Peki, sağlıcakla kal.
Kendine iyi bak. Sen de. Hoşça kal.
Sen de.
Görüşürüz. Bay bay.